Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm iki çekiyoruz. Bazı nedenlerden dolayı Minecraft silindi. Bir de kardeş ben başka bir sürüm yükledim. Kardeşim oy şey kardeşimle beraber oynayamayacağız. O yüzden tekiz. Belki kardeşimin sürümünü değiştiririm, oynarız. Yani belki yapabilirim. Neyse. Bölüm iki. Hemen köye gidelim. Bunu sandığı da açmadım ben. Bunu sandık yok. Hop. Ya. Heh. Gidelim hemen. Biraz kasıyor. Yeni sürüm olduğundan dolayı. Kapının sesi değişmiş. Java'daki gibi olmuş. Ne var onların evinde, bir bok yok. Ya açsana. Şurası olsun. Tövbe ya. Şu toplayalım. Demir golemi kesmeyeceğim. Evlerde bir şey yok. Sümkürüyor. Bildiğin. Bu evde. Demirci olsa güzel olur. İnşallah da vardır. Evet. Yeah. Yeah boy. Var demircimiz. Ya girsene ya. Of. Şunu al. Oy. Şu fırınları al. Bir tane daha olsun abi. Hadi lan bir tane daha ver. Oyun bir tane daha ver. Oha! Bir tane daha var lan. Uy, zenginiz. Allah kasıyor biraz arkadaşlar. Bunda ne var? Of, bir sürü demirimiz oldu ya.
Obsidian. Bedavadan yine de kılıç. Of. Acilen bir balta yapmam lazım benim. Hemen yapalım bir demir balta. Hı. Demir, demir set olduk vallahi. Biz şunları da alalım. Yani kaliteli fırın işte. Türkiye ararsanız bulamazsınız bu fırınları. Hmm. Ne büyüsü çağ. Üç zümrüte bir balta. Ne gerek var? Zaten zümrütümüz yok. Kitapları alırız. Büyü basarken kitaplık yaparız. Büyü basacağız. Bunlara yeni iş vereceğim ben. Ne olacak acaba? Gel gel. Neden kaçtılar? Yeni iş almak istemiyorlar galiba. Neyse bu da şey işte. Uyumam lazım. Ya bu köylüler nasıl uyuyor ya? Bazı evlerde hiçbir şey yok. Demirci evinde hele. Şu kırmızı şey evin. Üstünde zıplayayım mı lan senin? Ya zıplama sana üstümde uyuyoruz burada. Ya uyan lan. Neden üstüme zıplıyorsun ya? Bak yine uyudu. Yine zıplayacağım. Zıplama şunu üstümde ya. Ya ben başka yere gidiyorum. Sen burada uyu. Tamam uyuyorum zaten.
Bak. Yüzümü de kapıyı kapattı. Ne bakıyorsun kardeş? Sana ne? Sana ne lan? Sen ne, sen ne bakıyorsun? Sana ne? Git. Bakma bana bak. Senin kafanı demirle kırarım. Ya çocuk kırma ya. Kırmayalım çocuk. Çocuk vurarsam başımı belaya girer. Hadi bak işine. Sen bak lan. Bak vuracağım kılıçla kafanı keseceğim ha. Bir de bak işine diyor. Neyse biz gidelim. Kalsın. O kadar da cimri değiliz. Aha dur köylü dur. Dur. Dur ya. Patates alayım. Teşekkürler kardeş. Patatesimi çalma. Bak bu buğday olmuş, bunu neden almıyor? Ek bunu sonra. Dur. Gel gel. Al. Yardım ettim sana. Teşekkür ederim. Yardım ettiğin için teşekkür ederim. Tamam, iyi ki yardım ettik. Hey köylü. Ben seninle küsüm. Git buradan. Neden? Ya takip etme beni. Bak sana vuracağım. Neden? Kaplumbağa dedin. Ya. Ya bakıyorsun lan. Çok mu komik? Yo değil. Git lan. Demir golem bana sataşacak. Kesin. Ama demir golem görmedi. Nasıl sataşacak? Nereden biliyor benim yaptığımı? Belki bu pis domuzcuk yaptı. Ya git karışma bana. Karışıyorum. Al öldüreceğim seni hatta. Gel buraya. Ya vurma. Eh, öldüm. Bay bay. Uçuyorum. Öldü.
Şu kediyi avlayacağım. Avlayamam. Yuh yuh, ne oluyor? Geğiriyor mu? Zombi geğirir mi ya? Ee, sana ne geğiriyorum belki. En azından seni görmüyorum. Seni görsem bir yiyeceğim seni. He kesin kesin neredeysen de. Güneş sen mi ses çıkarıyorsun? Yo ben ben yo ben ses çıkarmıyorum ki. Asıl sen ses çıkarıyorsun. Tamam sus ya. Ya yapacağım atacağım sana. Görürsün. Neyse ben biraz evim için şey toplayayım. Bu bölüm tahta toplayacağız. Bir dahaki bölüm yine tahta toplayacağız. Üçüncü bölüm Üçüncü bölüm ev yapacağız. Bu arada herkesin Ramazanı mübarek olsun. Oruç tutanlar yoruma yazsın. Ben tutuyorum. Benim bir de bayağı bir kuma ihtiyacım var. Şey için. Ben topluyorum şimdi. dört dakika sonra videoyu bitireceğiz. Ya da şimdi bitirek. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla böyle Minecraft videoları için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.